Evet. Şu an çekimimiz başladı Metin. Kaçta kaç yaptık Metin?
Balık yok ya.
Ne var? O bu, yavru balıklar ne o zaman? Balık yoksa.
Allah Allah.
Ne diyor? Geliyor mu balık?
Geliyor.
Olsun ya, ufak mufak. Biz onu büyütürüz abi.
Bisküvit yiyeceğim bisküvit.
Yok değil. Ne bu, krema mı? Dursun orada, ben alırım tek tek. Çayımla beraber bisküvit keyfi yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, Balıklı Göl neresi burası? Bak atlıyor, gördün mü balıklar?
Atladı.
Bak bak benimkine de atlıyor.
Ha.
Bizimkine hiç atlayamıyor ama Metin.
Atlıyor lan, var başında balık var baksana.
Benimkinin mi?
Seninkine nasıl atlıyor? Seninki dip.
Dip değil mi?
Ha.
Dipte var mıdır balık?
Var.
Hadi ya, çok küçük abi. Sal gitsin ya. Ha. Biraz püsküt alabilir miyim Metin Bey?
Tabii ki.
Pesküt. Pesküt, pesküt. <laughs> Pesküt ne ha?
Be, bes, bisküvit.
Bisküvit, bisküvit.
Bisküvit ne?
Buralarda var ya ne koşu yapıyordum ha Metin. Burayı var ya iki tur koş. Etap çok büyük ha. Böyle gidiyordu ha kıvrımla içeride.
Biliyorum.
Abi iki tur koşuyorum, yarım saat kırk dakika sürüyor. İki tur. Normal tempo. Böyle olduğuna bakma. Oralarda çok kıvrımlar var.
beş kilometre vardır ya.
Çekim mekim yapıyorlar ya köprüde. Evet Metin Bey, kameraya bir şey diyecek misiniz? Kapatıyorum.
Kapatıyor musunuz? Balıklara yakaladığımızda tekrar açarız. Görüşmek üzere.
Tamam, kapattım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.